Merhaba sevgili takipçilerim. 2025'in kalan döneminde burçların parasal durumlarını merak ediyor musunuz? Bugün her burcun finansal enerjilerini, kazanç fırsatlarını ve olası harcama alanlarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hadi başlayalım sevgili koçlar. 2025'in kalan döneminde kazançlarınız artış gösterebilir. Ani fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak dikkatsiz harcamalara dikkat etmelisiniz. Yatırımlar konusunda sezgilerinize güvenmek sizin için önemli olacak. Risk alırken planlı hareket etmek kazancınızı artırabilir. Boğalar için finansal açıdan istikrar ve güven ön planda. Harcamalarınızı kontrol altında tutmak ve gereksiz yatırımlardan kaçınmak önemli. Bu dönemde sabırlı olmanız birikimlerinizi güçlendirecek ve beklenmedik giderlerle başa çıkmanızı kolaylaştıracak. İkizler, 2025'in kalan döneminde gelirinizde çeşitlenme olabilir. Yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ancak gelir gider dengesine dikkat etmek şart, spontane harcamalardan kaçınmak ve bütçenizi takip etmek kazancınızı artıracaktır. Yengeçler, bu dönemde finansal güvenlik sizin için önemli olacak. Özellikle aile ve evle ilgili harcamalar öne çıkabilir. Paranızı doğru yönetmek ve gereksiz borçlardan uzak durmak uzun vadeli kazançlarınızı koruyacak. Aslanlar, bu dönemde gelirinizde ani artışlar veya sürpriz fırsatlar olabilir. Ancak gösteriş ve lüks harcamalara dikkat. Gelirlerinizi dengeli kullanmak hem keyif almanızı hem de birikim yapmanızı sağlayacak. Başaklar, 2025'in kalan döneminde maddi planlamalar ve bütçe yönetimi ön planda olacak. Titiz ve detaycı yaklaşımınız kazançlarınızı artıracak. Gereksiz risklerden kaçınmak ve yatırımlarınızı iyi araştırmak faydalı olacak. Teraziler için finansal denge ve uyum ön planda. Bu dönemde gelir ve giderleri dengede tutmak, sürpriz harcamalardan kaçınmak önemli. İşbirlikleri ve ortak kazanç fırsatları maddi durumunuzu güçlendirebilir. Akrepler, bu dönemde finansal konularda sezgilerinize güvenmek önemli olacak. Yatırımlar ve borç alacak konularında dikkatli olmalısınız. Ani gelir fırsatları olabilir. Ancak duygusal kararlar sizi yanlış yönlendirebilir. Yaylar için 2025'in kalan döneminde kazançlarınızda artış ve hareketlilik var. Yeni projeler veya ek işler gelirse değerlendirin. Ancak harcamalarınızı kontrol altında tutmak uzun vadede sizi rahat ettirecek. Oğlaklar, finansal açıdan sağlam adımlar atma dönemi. Tasarruf ve yatırım ön planda olacak. Gelirinizi artırmak için stratejik planlamalar yapabilirsiniz. Aceleci kararlar yerine uzun vadeli düşünmek kazancınızı korur. Kovalar, bu dönemde yaratıcı projeler ve yenilikçi fikirler maddi kazanç sağlayabilir. Ancak gelir ve gider dengesini iyi kurmak şart. Riskli yatırımlardan uzak durmak ve sezgilerinize güvenmek faydalı olacak. Balıklar, finansal konularda sezgisel hareket etmek sizin için önemli olacak. Harcamalarınızı kontrol etmek ve planlı olmak beklenmedik giderlerden koruyacak. Maddi fırsatları iyi değerlendirmek kazancınızı artıracak. İşte sevgili takipçilerim, 2025'in kalan döneminde burçların parasal durumları böyle görünüyor. Siz de yorumlarda kendi burcunuzun durumunu paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.